Bakalım. Yaz topu at. Poyraz'a topu at. Hadi beraber oynayın. Hayır, kafasına koyma Poyraz. Hayır. Hayır anneciğim, onu koyma. Kendin kafana da koyma. Bak suyun içine girdi o. Tamam atma, bak orada çiçekler var anneciğim Yaz. Gel burada Poyraz'la oyna. Poyraz'a at topu. Tamam oyna. Basketbol oynayacağım. Hmm. Gel burada basket buraya at. Buraya at, basket olsun. Anneciğim oraya basket mi yapmışlar? Bence orası çamaşır asma yeri. Ama kızarlar sana, gel anne. Tamam. Bak Poyraz bisiklet sürecek. Dikkat et, Zeynep'e çarpma oğlum.